Allah'ım sağlıklı bir şekilde bayrama beni, ailemi, akrabalarımı, cümle İslam alemini kavuştur. Rabbimiz ihtiyarlıktan, acizlikten, kederden, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç sıkıntısından ve güç sahibi kişilerin haksızlığına uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım haktan ayrılmaktan, iki yüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Ey benim Rabbim! Ben senin yüceliğine yakışmayan kusurlardan çok uzak olduğumu söylerim. Ey benim Allah'ım! Senden günahlarımı bağışlamanı niyaz ederim ve senden rahmetini dilerim. Orucumu kabul et ya Rabbi. Beni, annemi, babamı, eşimi ve ailemi bağışla. Sevgini ihsan eyle. Verdiğin nimetlerle iftar edeceğiz. Nimetlerinin şükrünü eda edebilmeyi nasip eyle. Ramazan'ın rahmetini, mağfiretini ve cehennemden kurtaran iklimini bana, aileme, ülkeme, cümle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine yaşamayı bahşeyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.